Hepinize yepyeni videoyla merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Umarım keyfiniz çok yerindedir. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videonun açılışını da burada yapıyorum. Çünkü hala evdeki ışık problemimi çözebilmiş değilim. Her yer çok karanlık kalıyor video çekimi için. Ama halledeceğim. O zaman kadar hala böyle en ışıklı olan yerleri <laughs> tercih etmeye devam edeceğim. Peki gelelim bu videoya. Bu videoda aslında beyaz gömleklerimizi nasıl daha farklı değerlendirebiliriz, nasıl daha farklı kombinleyebiliriz diye birkaç öneri fikirden bahsettim. Şu an üzerimde de gördüğünüz gibi böyle bir beyaz gömlek var. Böyle V yaka bir kazakla değerlendirdim. Umarım ışık iyidir, güzel görünüyordur. Çok severim bu kazağı. Böyle giymeyi tercih ettim. Ya bunun gibi ve farklı farklı birkaç tane fikirden bahsettim. Umarım bunları değerlendirirsiniz. Bir de bu arada daha fazla şey vardı aslında. Daha fazla öneri ve fikir vardı aklımda ama video çok uzun olmasın ve çok sıkıcı olmasın diye birkaç tanesini göstermek istedim. Ama sizin sayenizde bu video çok izlenirse ve hoşunuza giderse tabii ki diğerlerini de yapmak istiyorum. Çünkü çok aklımda kaldılar. İzlensin ne olur, o part ikiyi de çekebileyim. Ne olur isteyin çünkü çok aklımda kaldı onlar. Çok güzel şeyler var çünkü. Neyse, umarım çekerim onu da. İçinde kalacağını ben çekerim kesinlikle. Ve tabii ki size hemen videoyu atlatmadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve tabii ki videoyu beğenirseniz beğenip yorum yapmayı da unutmayın diyorum. Zil sesini de açın bu arada ki videolar geldiğinde bildirim gelsin ve kaçırmayın. Sizin de böyle dolabınızda uzun zamandır bekleyen ya da ne bileyim çok böyle klasik şık bir yere giymediğiniz takdirde hiç giymediğiniz, kullanmadığınız beyaz gömlekler varsa bence çıkarmanın tam vakti, çünkü bu videodan sonra bence çok işinize yarayacak. Çok güzel tüyolar var. O zaman ben sizi daha fazla bekletmeyeyim ve hemen videoya geçiş yapalım. Ama siz tabii bu arada abone ol butonuna basmayı unutmayın. Geçtik. Bu video diğerlerinden birazcık farklı. Biz ilk kombinle başlayalım. İlk kombinde şık bir pantolonun içerisine gömleği bir bluz gibi giyiyoruz. Yani gömleği pantolonun içerisine sokuyoruz. Ben üzerine yine aynı tonlarda bir kazak ve çanta almayı tercih ettim. Altına da makason ayakkabılarımı giydim. Ve en sonunda da yine aynı tonlarda bir kabanla kombinimi tamamladım. Bence renk tonları çok güzel oldu ve çok şık, aynı zamanda çok cool bir görünüş elde ettim. Şimdi son halini siz izleyin.
İkinci stil önerimizde askılı bir elbiseyi çok güzel bir gömlekle değerlendiriyoruz. Aslında bu askılı gömlekleri kışın bu şekilde kullanamayız ama içine bir gömlek giyerek ve uzun çizmelerimizde çok şık ve çok rahatlıkla kullanabiliriz. Ben böyle elbiselerin içine gömlek giyeceksem daha dik yakalı gömlekleri tercih ediyorum. Yine aynı şekilde siyah çanta, siyah botlarım ve en sonunda da siyah kabanımla bu kombinimi de tamamladım. Bence çok zarif, çok şık ve bizi daha da sıcak tutacak bir görünüş elde ettim. Siz de deneyin bence. Üçüncü kombinimiz benim en sevdiğim, en sürekli giydiğim ama en basit olan kombin. Kot pantolonun üzerine oversize, en bol olacak şekilde bir gömleği giyiyorsunuz ve o kadar. Sadece gömleği pantolonun üzerine bırakıyorsunuz. Altına da ben böyle bir bot tercih ettim. Bence çok şık durdu. Elinizdeki botları değerlendirebilirsiniz. Aslında dediğim gibi gerçekten çok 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 basit bir kombin. Yine siyah baget çantamı aldım ve üzerime bir kazak attım ve son lookum bu şekilde. Tabii ki her zaman gözlükler büyük tamamlayıcı. Aslında bu kombin de bir önceki gibi çok basit. Yine aynı şekilde kot pantolonun üzerine oldukça oversize ve bol bir gömlek giyiyorsunuz. Üzerine de askılı herhangi bir renkte, ben şu an siyah tercih ettim. Askılı bir body giyiyorsunuz ve bakar mısınız ne kadar tatlı duruyor. Altında yine çizme, bot, elinizde olan şeylerle değerlendirebilirsiniz. Siyah çantam, gözlüklerim ve yine elinizde değerlendirebileceğiniz bir siyah montla da bu kombini tamamlayabilirsiniz. Bence çok şeker oldu.
Biraz öncekinin aksi bu sefer üstümüze askılı body değil de uzun kol bir bluz giyiyoruz. Yine yakadan beyaz gömleğimiz gözüküyor. Hatta bilek kısmından da birazcık beyaz gömleği gösterebilirsiniz. Ben yine altına bu şekilde beyaz botlarımla tamamladım. Bu bluzuma uyacak en yakın tonda bir baget çanta seçtim. Ve yine beyaz gözlüklerimle de bu görüntümü tamamladım. Bence yine çok güzel oldu. Ve son stil önerimizde belki hepimizin daha çok daha sık yaptığı, en azından benim çok fazla giydiğim gömleğin üzerine kazak giyme stilimiz. Herhangi bir kazağın, herhangi renkte bir kazağın da aynı zamanda içerisinde beyaz gömlek giydiğinizde hem daha şık bir görüntü elde ediyorsunuz, hem daha sıcak tutuyor, hem de daha güzel görünmesini sağlıyor. Ben özellikle böyle yumuşak dokulu kazakların içerisinde gömlek giymeyi çok seviyorum. Gerçekten çok güzel duruyor. Ayrıca bileklerden gömlek detaylarının gözükmesi de ayrı bir hava katıyor bence. Bu kombinde ayakkabı konusunda birazcık kararsız kaldım. Artık havaya uygun olarak botlar ya da spor ayakkabı tercih edilebilir. Sonuç olarak tercihimi spor ayakkabılardan yana kullandım. Geldik videonun sonuna. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım bu izlediklerinizden bir tanesi ya da birkaç tanesini ama ben bunu yapabilirim demişsinizdir içinizden. Bu arada hangisini en çok beğendiniz? Hangisi daha böyle gözünüze hitap etti? Bunu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Bir tane daha videoya hazırlanıyorum şu anda ama ön hazırlığı ve prodüksiyon çok uzun sürüyor. Ama tamamlanınca çok güzel video olacak bu arada. O yüzden abone olmayı ve zil sesini açmayı unutmayın ki o videoda geldiğinde bildirim gelsin size. Ve tabii ki yorum yapıp beğenmeyi de unutmayın diyorum. Bu arada çıktım beyaz gömlekler ya da çıkacak mı? Motive etti mi sizi bu video? Bunları da yazmayı unutmayın bana. Daha önce söylediğim gibi aslında gösterebileceğim daha fazla kombin var. Ama bu videoya sığdıramadım. Eğer siz de part ikisi gelsin istiyorsanız bunu özellikle yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü ben çok istiyorum. Umarım siz de çok istiyorsunuzdur. Çok hızlı konuşuyorum. Bu sizi rahatsız ediyor mu? Bir de ekstra olarak hani sizin de kendi böyle işte şu videoyu çeker misin dediğiniz varsa bunu da yorumlar kısmına yazmayı çekinmeyin diyorum. İstediğinizi yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Keyifle kalın diyorum.